Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yani kanala ilk Brawl Stars videomu atacağım. O zaman çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, bugün çok yani oyun oynamayacağım bugün. Kostüm falan puanlayayım dedim. Veya hesabımı göstereyim size ilk önce. İsmimin neden Panda olduğunu aldırış etmeyin. Çok önceden koymuştum mesela. Bayağı eskiden açtım. O yüzden böyle. En sevdiğim savaşçı Bull. Gördüğünüz gibi savaşçı kartımı falan görüyorsunuz. Bir tane kulübüm var. Bu kulübü de eskiden kurdum ama şu an %30 üye zaten. Gördüğünüz gibi. 32.000 kupam var, hatta sizle birlikte bunu alırız belki birkaç maç oynayıp. İki tane savaşçım eksik. Şöyle hemen onları da göstereyim. Meg ve Amber. Chester'ı da yeni açtım. O zaman ilk önce hesabındaki işte kostümdür vesairedir, onları size göstereyim. Bandita Shelly, bir de klasik Shelly olması lazım. Evet. Hesap bayağı eski bu arada. O yüzden burada Pandalita var. Burada zaten bedavaya verilen kostümü kullanıyorum. Ama bunlar da mevcut. Bu arada bunları elmasla almadım ben yani. Eskiden mor bir tane yıldız puanı diye bir şey vardı. Onunla alıyorduk. Defans oyuncusu Bull, Viking Bull. Zombrock, bir de Retro Brock. Bunu ne zaman aldım bilmiyorum. El Rudo Primo. Bu da en eski kostümlerimden bir tanesi. Ta kutular varken mega kutu yerine bunu almıştım. Bu zaten büyücü varlığı herkeste vardır. Poco'da kostüm yok. Rosa'da kostüm yok. Jess'de yazlıkçı Jesse var. Bir de kırmızı ejderha Jesse var. Burada Hanedan Mike var. Hanedan Mike'ı çıkartmayı başardım. Şu an aşamalı da biliyorsunuz, aşamalı diye bir şey geldi. Ve şu an ben burada gizemliyim. Türkiye sıralamasına da girmiştim. Zaten şu an fotoğrafını koymuşumdur belki. Tik'te kostüm yok. Klasik 8 bit var. 8 bitte. Ricochet Mega Omega kutuda Daryl, Mega kutuda Daryl. Daryl yalnız. Penny kostüm yok. Domuz binicisi Carl. Leonardo Carl. Karanlık tarafı Carl ve Goblin Carl var. Bayağı kostüm var bunda. İnşaatçı Jackie. Bu arada ben bunu bayağıdır oynuyorum. Zaten şu an gösteriyorum. İsimlerini söylemeye gerek yok. Konuşayım o sırada da ben de.
Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum ve seviyorum. Ama kanala öyle çok videosunu atamamıştım. Çünkü telefonda yerim yoktu. Açıkça söyleyeyim yani. O yüzden de videoyu çekip atamıyordum. Yarısını kaydediyordum falan. Sesim gitmiyordu vesaire vesaire. Ondan sonra işte yerimi boşalttım. Şimdi zaten Ramazan'dayız bu arada. Sizin de Ramazanınız mübarek olsun. Oruç tutuyor musunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde devam ediyorum. Topçu Bonnie, Gale, Colette, evet, Belle, Ash, Lola, Sam, Mandy, Maisie, Köpek Balığı Hank, Pearl de yok, Larry Lowry de yok, Angela yeni aldık, Mortis, Star var galiba tek, evet Star. Jin de yok. Max, bunu şeyden açmıştım. Şu star hediyelerinden açmıştım. Ajan P, Tropic Sprout, Byron da yok, Squeak de yok. Lou da yok. Corner Love da yok. Kaiju B var. B, evet Kaiju B. Buz var. Ahtapot Fang var. Eve de yok. Janet da yok. Otis de yok. Buster da yok. Grey'de kaçak Grey var. Gelirse inşallah. Evet. Devriye memuru RT var. Semender Willow var. Ejder Dog var. Bunu da yeni almıştım. Chuck da yok. Charlie de yok. Miko da yok. Spike. Spike benim en sevdiğim ikinci savaşçı bu arada. Sakura, Spike ve şey var. Beyaz Crow var Crow'da. Sokak Kedisi Leon. Uykucu Sandy. Search Kong. Chester da yok. Cordelius da yok. Ve Cowboy Bill kostümü var kitlede. Kısacası hesabım böyleydi. Hatta birazcık maç atalım. Kimle atalım? B ile atalım. B ile başladık. B ile atalım. Geldik şöyle. İnşallah iyi maçlar çıkarırım. Kaybedersem çok da önemli değil. O yüzden hadi bakalım. Oo, hadi bakalım. İnşallah iyi oynayabiliriz. Hadi bakalım. Top. Ya oğlum Grom çok darlayacak bizi. Çok sıkıntı oldu. Oğlum Leon atlamış buraya direkt. Şimdi bastım bir. Oraya kadar gider mi? Gidemedi.
Oğlum vurmadım ona ya. Vurmadım. Çok kötü oldu. Tamam. Tamam, dur dur dur. Sakin sakin sakin. Bastım. Vurdum onu bir tane. Sek bir daha. Hayır ya. Tek kaldım. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Daha yok. Tek kalmamışım. Ama tek kalacak gibime geliyor. Öleceğim. Öleceğim. Bir dakika. Oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Bir dakika, bir dakika. Şurada. Nasıl öldüm? Hayır ya. Grom çok sıkıntı çıkaracak demiştim. Yani oyun niye bu kadar kastı bilmiyorum. Hadi iyi alırsın. İyi alamadı. <sighs> Grom gerçekten çok güzel oynadı. Yapacak bir şey yok. Şu at Leon çıkar mısın buradan? Gelir mi Leon, gelmedi. Vurma bana artık orada. Vurma vurma. Şuradan. Ye şunu. Ye şunu. Tamam, yedin onu. Yavaş yavaş atma bana artık. Kaç. Kaç kaç kaç. Leon beni haşlayacak. Leon beni haşlayacak. Leon, tamam. Tamam, tamam, tamam. Niye boşa attım ben onu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Toparlayabiliriz. Bu kadar zor olmamalıydı. Toparlayabiliriz. Toparladık, toparladık, toparladık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi kazanalım da video güzel olsun. Hadi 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 hadi. Bu arada böyle Brawl Stars videolarının devamını gelmesini istiyorsanız hemen şu anda videoya like atın ve kanala abone olun. Bu arada Evo orada patates ettiler. Geldim şuradan aldım onu. Angelo gitmedi. Ama ben burada tek başıma ne yapayım ki? Hı. Gittim gibi bir tık. Bir tık Grom beni patates eder. Angelo patates etti. Yapacak bir şey yok. Yenildik. İlk maçımızın böyle olmasını istemezdim. Ama gameplay videoları da gelecek. Gameplay olsun işte, kostüm şey yapması olsun. Hatta bir sonraki videoda en iyi Süper Ender kostümleri puanlayayım ki birçok kostüm bende var. Ama şöyle söyleyeyim, bir sonraki alacağım Süper Ender kostüm, şöyle bir bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ya Zombi Bi ya Orman Ruhu Chester ya da Hızlı silahşör Edgar. Bunlardan bir tanesini alacağım. O zaman bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.